Özbekistan Semerkant'tan herkese selamlar. Şu an Registan Meydanı'ndayım. Birazdan bu meydanı ayrıntılı bir şekilde tüm detaylarıyla öğrenmeye beraber çalışacağız. Merhaba Dilnaza Hanım, hoş, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben burada turist rehberiyim.
Hoş bulduk, sağ olun. Hı hı.
Şimdi biz Registan Meydanı'nda. Registan bu kumlu meydan. Semerkant, Amir Timur saltanatının başkentiymiş. Şimdi buradan çıksak yamuk minare çok iyi görünüyor.
Hı hı, bakalım.
Bizde düz minare yok. <laughs> Hepsi her tarafa yamuk.
Şu açık galiba.
Ha, burada e, polis ofisi.
Ha, ha polis ofisi.
<laughs>
<laughs> Direkt yakalanırız. <laughs>